Yani Türkiye'nin istikrarı sağlamaya çalıştığı her yerde, her noktada İsrail karşımıza çıkıyor komutanım. Çıkıyor.
Doğru. Çünkü İsrail'in karşısına çıkan ülke Türkiye. Tek ülke.
Ha, tam tersi de düşünebiliriz. İsrail de öyle düşünüyordur değil mi?
Elbette canım. Hani o
Ya biz nerede şey olsak Türkiye karşımıza çıkıyor.
ha, o kadar. Hangi taşın altına diyor bir fitne sokmaya kalksam beni diyor biri engelliyor. Kim?
Hangi ülkeye karıştırmaya kalksak?
Türkiye. Ha. Şimdi e, şöyle bir hava oluşmasına İsrail bugüne kadar Türkiye'yi göz ardı ediyordu. Şimdi yeni en büyük düşman o olduğunu anladı. İlk günden beri İsrail'in aklında olan olay bu. Bölgede, dünyada önümdeki en büyük tehdit ve engel Türkiye'dir. Bu sadece İsrail için de geçerli değil. Mesela Vatikan dünyanın en zengin devletlerinden biri. Ufacık yerde milyarlarca dolar dönüyor. Vatikan'ın her yıl dünyanın her yerine binlerce misyoneri saldığını e, yani konuyu da yakın takip edenler biliyor. Şimdi Vatikan'ın altmış dörtte diyalog dönemini başlatarak Fethullah'ı sahaya sürmesinde amaç şu: zorla bir yere varamıyoruz, Hristiyanlaştıramıyoruz. Bari diyalog yöntemiyle, kardeşiz, dostuz yöntemiyle uyuşturarak bu işi bitirelim. Orada bak altmış dörtte gene bir doktrin sahaya yansıyor. O doktrin ne? Diyor ki bak bu Vatikan'da o koca koca kitaplarda yazar. Birinci bin yılda Avrupa'yı Hristiyanlaştırdık. İkinci bin yılda Afrika'yı Hristiyanlaştırdık. Üçüncü bin yılda Asya'yı Hristiyanlaştıracağız. Asya'nın anahtarı Türkiye'dir. Türkiye'nin anahtarı ise İstanbul'dur. Burayı geçmeden Asya'ya bizim erişmemiz, Hristiyanlaştırmamız mümkün değil. Ne diyor Vatikan işin Türkçesi? Benim diyor bu düzende diyor önümdeki en büyük engel Türkiye'dir diyor. Açık açık söylüyor. Şimdi İsrail aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla biz maalesef tarih bize öyle bir misyon veriyor. Her daim şerin hedefi olmaya devam edeceğiz. Mazlumun da savunucusu olmaya. Yani Osmanlı ne yaptı altı yüz yıl?
Şimdi bir görsel var. Eğer o görseli hazırlayabilirsek, Burcu'ya şimdi yazdım ben, e, yönetmenim de Batuhan'da. E, bizim İsrail'e tokat gibi cevap verdiğimiz hem Milli Savunma Bakanlığımızın sosyal medya hesaplarından paylaşılan çok güzel fotoğraflar var. İsrail'e bunu kopyalayıp başka bir şey yapıyor ama üçüncüsüne Savunma Bakanlığımızın böyle İsrail'e tokat gibi bir cevabı var ki mutlaka eğer hazırlayabilirsek o görseli mutlaka paylaşacağız komutanım. Yani hani burada hep karşımıza çıkıyor deniyoruz ya.
Şimdi bak e, geldiğinde konuşuruz ama şunu bitireyim.
E, bu görsel cuk diye oturacak.
Şimdi İsrail, e, hocam bahsetti, çeşitli coğrafyalardan toplanılan Yahudilerle bir araya getirildi. Afrika'dan gelen var, Rusya'dan gelen var, Avrupa'dan gelen var. Ve İsrail'in içinde şu an en az beş sınıf Yahudi var. Eşkenazi vesaire, Safarat Yahudileri, bunlar işte bu bahsettiğim sınıflandırma. Mesela Afrika'dan gelen siyahi Yahudileri İsrail asla içine almaz.
İkinci sınıf vatandaş onlar.
Devlet katına sokmaz. Dışarıda ayak işlerinde, kenar güvenlik. Mesela Lübnan sınırındaki o çatışmaların merkezinde de gene bunlar vardır. Şimdi böyle bir aklın, böyle bir aklın kurulduğu coğrafyaya o aklı getiren, o aklı, o aklın beyinlere fitne olarak sokan bir yer var. Londra, İngiltere. Ve bak Balfour Deklarasyonu falan oralara baktığında zaten işin nasıl buralara geldiğini net görüyorsun. Londra taşıdı kayıklarla, hepsini oraya yönlendirdi. Niye? Hani Güneş Batmayan İmparatorluk geri çekiliyor ya, Osmanlı'dan gelen baskıyla geri çekilirken şey mi zannediyorsun?
Hı hı.
Kaybettik, hadi taslara toplayın gidiyoruz. Hindistan'da kendine müzahir aileler bıraktı, satılık Hindistan'ı değil İngiltere'yi önceleyen aileler bıraktı. Bunlar hep devletin önemli yerlerine getirildi. Orta Doğu'da bütün devletlere kendine yönelik isimleri işin başına koyarak ya kendi soyundan ya da işbirlikçileri getirdi, bu devletlerin başına musallat etti. Mesela Ürdün Kralı Abdullah, hep söylüyorum, yineleyelim, anne İngiliz. Ha, baktın mı Arap, baktın mı Müslüman. Şimdi o İngiltere, bak dikkat et, çok önemli bir yere getireceğim meseleyi. Somaliland dedin. Bak Somali bir fitneyle bölünmek isteniyor. doksan birde bu Somaliland ben bağımsızım diye kendini hmm. ilan etti. <clears throat> Ama hiçbir devlet bugüne kadar tanımadı. Evet. Fakat bazı devletler orada şube açtı. Bak bazı devletler orada şube açtı. Bugünlerin hazırlığı. Kim o devletler? İngiltere ve yanı başında Birleşik Arap Emirlikleri. Bir de Etiyopya. Ha, Etiyopya bir kılıf biçersin. Zaten e, sorunlu.
Sorunlular.
Yani e, düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla sarılmış bu ikisine. Orada işte şube açıyor. Yani seni tanıyorum demektir aslında bu.
Hı hı.
Şimdi aynı akıl hala orada. Somaliland'da. Ve İsrail çıkıyor bir anda yürek yemiş ya, ben bunu tanıyorum bağımsızlığını. Cibuti, Türkiye, Mısır hemen lanetlediler bu kararı ve tanımıyoruz dediler.
Evet, evet.
Dert ne? Yani İsrail niye bu kadar böyle Afrika'da e, boynuzunda e, işler yapmaya çalışıyor?
Afrika boynuzu dediğimiz.
Çünkü Suriye, e, düzeltiyorum, Afrika'da şu an e, en çok kabul gören ülke Türkiye. Afrikalılar söylüyor bak bunu. Diyor ki Osmanlı'dan kalma dönemin hayaliyle, özlemiyle Nerede kaldınız diyor ya. Afrika'daki ülkeler söylüyor. Herhalde geldi senin görsel.
Şimdi o görsel geldi. Ben bu görselin hikayesini şöyle e, anlatmak istiyorum. Hani belki tam ekranda verebilirsek e, yönetmeninden rica edeceğim. Şimdi Milli Savunma Bakanlığımız e, bir e, görsel e, paylaştı. Bu birinci görselde şu var. Türk Silahlı Kuvvetleri, yani bir tankımız, tankımızla beraber içinde işte bir Mehmetçiğimiz, tozu toprağa böyle bir e, bir fırtına koparmış Mehmetçik.
Yiğidimiz.
Ve e, bu içerikte şu yazıyor. E, güçlü, kararlı ve cesur. Milli Savunma Bakanlığı bunu paylaşıyor. Sonra İsrail e, katil sürüsünün, ordusunun resmi hesabı Türkçe de var. Türkçe hesabıyla ikinci görselde görüyorsunuz. Orada güçlü, kararlı, onurlu ve profesyonel notuyla bir paylaşımı sosyal medyada paylaşıyor. Altı tabii binlerce yorum yapılıyor.
Yani nazire yapıyor bizim bakanlığımız.
Tabii yani hani bizimkisini alıyor. Biz e, güçlü diyoruz, e, kararlı diyoruz, cesur diyoruz değil mi? Doğru mu? Evet, gördüğüm kadarıyla. Ha, korkusuz, güçlü ve cesur.
Güçlü, cesur, korkusuz.
Doğru. Ee, İsrail ise güçlü, kararlı, onurlu ve profesyonel yazıyor. Yani bizi küçük düşürmeye, aşağılamaya çalışıyor. Peki üçüncüsüne bizim Milli Savunma Bakanlığımız nasıl cevap veriyor? Bence günün fotoğrafı olması gerekiyor. Günün fotoğrafı başlığıyla. Suriye'de halat çekme yarışı yapan Türk askerleriyle Suriyeli çocukların yer aldığı bir fotoğraf karesi paylaşılıyor ve alttaki verilen mesaj da şu. Güç silahta değildir, asıl güç masumların size duyduğu güvendir ifadelerine yer veriliyor.
Bravo. Savunma Bakanlığımızı canı gönülden kutluyorum.
Evet. Nasıl ama aslında hikayenin özeti bu.
Yani bu gerçekliği bu kadar çarpıcı veriyorlar. Helal olsun bizim Savunma Bakanlığı'na. Valla e, tebrik ediyorum yani.
Yani İsrail'e tokat gibi cevap vermişiz.
Evet, yani tokattan beter.
Yani Türk
Hem tokat hem tekme olmuş yani.
yani Türk Silahlı Kuvvetleri ile e, aşık atmak, aşık atılabilir mi?
Siz hiçbir alanda baş edemezsiniz. Bakın hiçbir alanda.
Öyle mi diyelim yani?
Evet, yani sadece silahta, teçhizatta, birlik, eğitim, muharebe kabiliyeti değil, insanen, insani olarak, vicdani olarak, ahlaki olarak, değerleriyle bile baş edemezsiniz, boy ölçüşemezsiniz.
İsrail'le.
Son fotoğraf bu. Komutanım devam etmenizi isteyeceğim. Şu son fotoğraf aslında Türkiye'ye, Türk ordusuna, Mehmetçiğe olan güvenin de, yani Gazze'de olsa bu fotoğraf aynı şey ortaya çıkacak.
Bak ben sana bir tablo bir, ta, bir tablo anlatayım ben sana.
Libya'da aynı fotoğraf var. Tabii.
Ee, oradan e, bunu taşlayalım. Ee, şimdi bir, bir O bir paçavra var orada. Ba- bayrak diye.
Evet. Profesyonel diyor bir de.
Bak bir paçavra var orada. Bayrak diye koymuş bir terör örgütünün flaması, bezi ne dersen de. Ve orada da bir terörist unsur var. Bir kere Mehmetçik'le zaten ben yan yana asla getirmem. Şimdi burada bak bu ve buna destek veren o alçak yapının, mantığın, zihniyetin düştüğü durumu sana aktarıyorum.
Hı hı.
Irak'a git, Suriye'ye git, Afrika'ya git. Bile ki oradaki halk, oradaki insanlar Mehmetçik gelmiş, tankıyla topuyla hiç önemli değil. Uyuyan çocuğunu kundaktan kapan, evlerinden fırlayan, tası tarla sapı samanı bırakıp asker gelmiş diye koşturan o yörenin insanları. Bak Mehmetçik gittiğinde karşılaştığı muamele bu.
Evet, evet, evet.
Dedin ya Irak, Suriye konuştuk. Ben hiç unutmadığım bir karedir. Afrin'de Kürt bir anne Mehmetçik geldiği an gözyaşları içerisinde eldeki tek keçiyi kesti. Kanı geldi Mehmetçik'in alnına sürdü. Hoş geldiniz dedi. Amana gitmeyin dedi. Şimdi Mehmetçik geldiğinde millet evlerinden fırlayıp Mehmetçik'le kucaklaşmak üzere bir tablo sergiliyor. Bizim orada en çok sevdiğim uydur. Yıllardır uyguladık. Hemen gittiğimiz yere şeker, işte çocukları sevinecek oyuncak ne varsa anında dağıtırsın. Herkes böyle neşe içinde, gülücük içinde kaynaşıverir. Hı. Silahlı güç de kaynaşıyor ha. Tablo terse çevireyim. Hamır, işte bu alçak terörist sürünün tankı, topu herhangi bir coğrafyada bir köye girdiğinde ne yapıyor biliyor musun millet? Çoluğu çocuğu kapan evine kapanıyor. Perdeler kapanıyor, kapılar kapanıyor.
Evet.
Aman dışarı çıkmayın. Niye? Bunlar bela. Ne yapacağı belli olmaz.
Hırsızlık, tecavüz, aklınıza
Heh.
Hayır bir de alay konusu da olmuş.
ne gelirse her türlü şer,
Şunu da söyleyeyim.
Fark bu.
pislik var yani.
Komutanım şimdi profesyonel diyor. Yani evet İsrail e, ordusunun çocukları nasıl katlettiği konusunda profesyonel olduklarını gördük.
Ya konuşmaya değmez. Şimdi ben o, o, o alçağa sorarım. Bak o alçağa sorarım. İki yıldır Gazze'de niye bir arpa boyu yol gidemediniz? Öyle ya, profesyonelsiniz.
Masum insanları öldürme konusunda profesyoneller.
otuz bin kayıpları var ya.
Onu yani paylaştıkları notun üzerine bunu söylüyorum.
Bak ya iş bir, bak havadan öldürmekte profesyoneller. Niye? Hava savunması yok, uçak yok.
Evet, karada, karada çöktüler ya. otuz bin İsrail askeri öldü.
Ya
Bak söylüyorum.
Piyade diye bir şey yok yani. Piyade eğitim, piyade.
Gazze bak
otuz bin İsrail askeri öldü ya.
Gazze sapanla, sapanla durduruyor. Madem profesyonelsin, bu kadar cesursun, gir bakalım o Gazze'ye bir görelim boyunu.
Evet. İşte Türk